Kadınlara makyaj tavsiyeleriniz nelerdir?
Bir kere makyajda çok özgür olması lazım kadınlar. Yani akıl almaz baskı var ve çok büyük bir vicdansızlık bu. Yok ağır makyaj yapmışsın. Sana mı soracak ya ağır hafifi kiloyla mı makyaj? Sana ne? Sanki gramla yapılacak. Nasıl yakışıyorsa ya. Genç kızlar acayip çekiniyorlar makyaj yapmaya. Halbuki çok yakışıyor. Ama ağır baskıdan dolayı yapamıyorlar. Bakımsız ve erkek gibi olmasını istiyorlar. Olmaz öyle şey. Ben makyajlı kadını severim. Yani kadın dekolte ve makyajlı olacak. Kadını güzelleştiren iki husus. Ve çok şık ve temiz giyinecek. Ve bir kadının da kendi alışveriş yapması nadir olması lazım. Kadına daima hediye de alacaksın. Hele takı, yani bir kadının takı almasını düşünemiyorum ben. Mutlaka hediye olması lazım. Ve yağmur gibi. Herkes hediye alması lazım kadınlara. Veyahut kıyafet alacaksa, ya paralarına kıyamıyorlar. Yazık, o yüzden ben acıyorum. <laughs> Yani şimdi gidiyor beğeniyor ama bayağı ızdırap çekiyor. Cehennem azabı gibi yani. <laughs> Yani konuşuyor, düşünüyor, ne yapacağını bilemiyor. Mağazadan içeri giriyor, dışarı çıkıyor. Yazık ya. <laughs> Bir çözüm ne olur? Açık hesap olur, gider o istediği gibi alır yani, bu kadar basit. <laughs>